Yeniden merhaba. Kursumuzun neredeyse sonuna geldik. Bu kısımda sizlere ki kare analiziyle bağlantılı olarak ki kare trend analizinden bahsedeceğim.
Trend ne demek biliyorsunuz.
Trend ne demek biliyorsunuz?
Trend bir meyil, seyir, moda.
Trend bir meyil, seyir, moda, nereye gidiyor diye böyle bir açıklaması olabilir trendin herhalde.
Nereye gidiyor? Böyle bir açıklaması olabilir trendin herhalde. SPSS'te istatistikte kullandığımız ki trend analizi de işte bir seyir var mı, bir tarafa doğru yönelim var mı diye bunu incelemeye yöneliktir.
SPSS'te istatistikte kullandığımız ki kare trend analizi de işte bir seyir var mı, bir tarafa doğru yönelim var mı diye bunu incelemeye yöneliktir.
Burada sonuç ölçütümüz ya da kategorilerimiz ikisinden birisi, iki kategorik değişken olacak en az, ikisinden birisi ordinal, sıralı olması lazım.
Burada sonuç ölçütümüz ya da kategorilerimiz ikisinden birisi, hani iki kategorik değişken olacak en az, ikisinden birisi ordinal, sıralı olması lazım.
Sıralı bir kategorik değişkenimiz olması lazım.
Sıralı bir kategorik değişkenimiz olması lazım.
Malumunuz değişkenlerimizi, kategorik değişkenlerimizi ordinal ve nominal diye sıralı ve sıralı olmayan diye.
Malumunuz değişkenlerimizi, kategorik değişkenlerimizi ordinal ve nominal diye ayırıyorduk. Sıralı ve sıralı olmayan diye.
Örneğimize bakalım hemen daha kolay anlaşılsın.
Örneğimize bakalım hemen daha kolay anlaşılsın.
Örneğimizde, senaryomuzda ne var?
Örneğimizde, senaryomuzda ne var?
Bir eğitim durumları değişkenimiz var.
Bir eğitim durumları değişkenimiz var.
Eğitim durumu, bir de sigara içme değişkenimiz var.
Eğitim durumu, bir de sigara içme değişkenimiz var.
Sigara içme durumu.
Sigara içme durumu var.
Eğitim durumlarının kategorilerine bakıyorum.
Eğitim durumlarının kategorilerine bakıyorum.
1, 2, 3, 4 kategorisi var.
1, 2, 3, 4 kategorisi var.
İlkokul, ortaokul, lise, üniversite diye.
İlkokul, ortaokul, lise, üniversite diye.
Bu nasıl bir değişken?
Bu nasıl bir değişken?
Kategorik ama sıralı bir değişken değil mi?
Kategorik ama sıralı bir değişken değil mi?
Eğitim durumu ilkokul, ortaokul, lise diye yükselerek gidiyor.
Eğitim durumu ilkokul, ortaokul, lise diye yükselerek gidiyor.
Sigara içme durumu ise içiyor içmiyor şeklinde nasıl bir değişken?
Sigara içme durumu ise içiyor, içmiyor şeklinde nasıl bir değişken?
Bu sıralı değil. Bu nominal.
Bu sıralı değil, bu nominal.
Demek ki o zaman nominal,
Demek ki o zaman buna nominal, buna da ordinal diyebiliriz değil mi?
ordinal diyebiliriz değil mi? Evet. Tekrar dönelim.
Evet, tekrar dönelim.
Ki kare trend analizini işte bu tür değişkenlerin ilişkisine bakmak için kullanabiliriz.
Ki kare trend analizini işte bu tür değişkenlerin ilişkisine bakmak için kullanabiliyoruz.
Birisi sıralı olacak. Bir değişkenimiz sıralı olacak ki acaba trend var mı?
Birisi sıralı olacak. Bir değişkenimiz sıralı olacak ki acaba trend var mı?
Eğitim durumuna göre eğitim durumu arttıkça sigara içme yüzdesi artıyor, azalıyor mu?
Eğitim durumuna göre eğitim durumu arttıkça sigara içme yüzdesi artıyor ya da azalıyor mu?
Eğitim durumu yerine mesela ne olabilirdi?
Eğitim durumu yerine mesela ne olabilirdi?
Yıllar olabilirdi değil mi?
Yıllar olabilirdi değil mi?
2015, 2014, 2013, 2012.
2015, 2014, 2013, 2012.
Acaba 2012'de 2013, 2014, 2015'e geldikçe sigara içme durumu insanlar nasıl değişiyor gibi böyle bir trend araştıracağımız senaryomuz varsa o zaman ki kare trend analizini kullanabiliriz.
Acaba 2012'de 2013, 2014, 2015'e geldikçe sigara içme durumu insanlar nasıl değişiyor gibi böyle bir trend araştıracağımız senaryomuz varsa o zaman ki kare trend analizini kullanabiliriz.
Sıfır hipotezim eğitim durumları ile sigara kullanımı arasında lineer bir ilişki yoktur.
Sıfır hipotezim eğitim durumları ile sigara kullanım arasında lineer bir ilişki yoktur.
Bu sefer yani bir trend yoktur anlamında bir hipotez kurmam lazım ve alternatif hipotezimde trend vardır olacak.
Bu sefer yani bir trend yoktur anlamında bir hipotez kurmam lazım ve alternatif hipotezimde trend vardır olacak.
Verileri yine diyabet setinde yükledik.
Verileri yine diyabet veri setine yükledik.
Oradan kullanacağız.
Oradan kullanacağız.
Analizimizde diyabet.sav setini kullanacağız.
Analizimizde diyabet.sav veri setini kullanacağız.
Analizlerimizin SPSS'de yapılışı hepsi aynı.
Analizlerimizin SPSS'te yapılışı hepsi aynı.
Ki kare ile aynı.
Ki kare ile aynı.
Gene Analyze Descriptive Statistics Crosstabs çapraz tablo sekmesinden gideceğiz ve değişkenlerimizi, bağımlı değişkenimizi, sonuç ölçütümüzü sütunlara, sigara içme durumunu araştırıyoruz biz madem.
Descriptive Statistics, Crosstabs, çapraz tablo sekmesinden gideceğiz ve değişkenlerimizi, bağımlı değişkenimizi sonuç ölçütümüzü sütunlara, sigara içme durumunu araştırıyoruz biz madem sigara içme bağımlı değişkenimizdir.
Sigara içme bağımlı değişkenimizdir.
Onu sütuna, ötekinde satıra koyacağız.
Onu sütuna, ötekini de satıra koyacağız.
Statistik sekmesini tıklayacağız.
Statistik sekmesini tıklayacağız.
Oradan kareyi seçeceğiz. Daha sonra cells sekmesini tıklayacağız.
Oradan ki kareyi seçeceğiz. Daha sonra Cells sekmesini tıklayacağız.
Orada da satır yüzdelerini görmek istiyoruz diyeceğiz.
Orada da satır yüzdelerini görmek istiyoruz diyeceğiz.
Kareyi burada seçmişim.
Ki kareyi burada seçmişim.
Arkasından satır yüzdelerini görmek istiyoruz demişim.
Arkasından satır yüzdelerini görmek istiyorum demişim.
Eğitim amacıyla tekrar tekrar söylüyorum ama kusura bakmayın.
Eğitim amacıyla tekrar tekrar söylüyorum ama kusura bakmayın.
Expected, beklenen değerleri de açık bıraktım.
Expected, beklenen değerleri de açık bıraktım.
Yoksa ona gerek yok.
Yoksa ona gerek yoktur.
Evet, sonucuma bakıyorum.
Evet, sonucuma bakıyorum, çıktıma bakıyorum şimdi.
Çıktıma bakıyorum şimdi. Ne görüyorum?
Ne görüyorum?
Eğitim durumu aşağıdan yukarıya doğru eğitimsizlerden ilkokul, ortaokul, lise, üniversite ve üniversite üzerine
Eğitim durumu aşağıdan yukarıya doğru eğitimsizlerden ilkokul, ortaokul, lise, üniversite ve üniversite üzerine doğru gidiyor.
sigara içenlere bakalım şimdi hemen.
Sigara içenlere bakalım şimdi hemen.
Acaba gözümle bakıyorum şimdi tabii.
Acaba bir gözümle bakıyorum şimdi tabii.
Birazdan analiz değerlendireceğiz.
Birazdan analizi de değerlendireceğiz.
Gözle bir değerlendirelim şöyle.
Gözle bir değerlendirelim şöyle.
%3.8'i eğitimsizlerin sigara içiyor.
%3.8'i eğitimsizlerin sigara içiyormuş.
İlkokul mezunlarının %8'i içiyormuş.
İlkokul mezunlarının %8'i içiyormuş.
Arttı biraz değil mi? %3'ten %8'e 2 kat çıktı.
Arttı biraz değil mi? %3'ten %8'e 2 kat çıktı.
Ondan sonra ortaokul mezunlarının %22'si içiyormuş.
Ondan sonra ortaokul mezunlarının %22'si içiyormuş.
İyice yükseldi.
İyice yükseldi.
Demek ki şöyle bir trend olduğunu söyleyebilir miyiz?
Demek ki şöyle bir trend olduğunu söyleyebilir miyiz?
Giderek artıyor.
Giderek artıyor.
Ondan sonra yalnız tekrar %12'ye ve %11'e düştü.
Ondan sonra yalnız tekrar %12'ye ve %11'e düştü.
Bu sefer de düşen tarzda bir trend meyil söz konusu.
Bu sefer de düşen tarzda bir trend meyil söz konusu.
Ama toplamda acaba bir trend var diyebilir miyiz?
Ama toplamda acaba bir trend var diyebilir miyiz?
Yani eğitim durumu arttıkça sigara içme artar ama bu
Yani eğitim durumu arttıkça sigara içme artar ama bu
liseden sonra değişir, ortaokuldan sonra değişir gibi bir cümle grup makalemize bunu yazabilir miyiz?
liseden sonra değişir, ortaokuldan sonra değişir gibi bir cümle grup makalemize bunu yazabilir miyiz?
Onu görmek için gene kare analizinin
Onu görmek için gene ki kare analizinin
değerlerine bakmamız gerekiyor.
değerlerine bakmamız gerekecek.
Tabii ki şunu söylemem lazım burada.
Tabii ki şunu söylemem lazım burada.
Beklenen değerler yine burada da önemli.
Beklenen değerler gene burada da önemli.
Beklenen değerlerin 5'in altında, %20'den fazlası 5'in altında olmaması lazım.
Beklenen değerlerin 5'in altında, %20'den fazlası 5'in altında olmaması lazım.
Bakıyorum burada 1.
Bakıyorum burada 1, 3,8 çıkmış.
3,8 çıkmış. Ondan sonra beklenen değerlerine yine bakıyorum.
Ondan sonra beklenen değerlere yine bakıyorum.
Burada 2, burada 3, 3,9.
Burada 2, burada 3, 3,9.
En az 3 tane gözde gördüm.
En az 3 tane gözde gördük.
Hatta burada bir tane daha var. 4.
Hatta burada bir tane daha var.
Demek ki 5-10 gözlü bir tabloda 4'ü %20'den kesinlikle fazla.
4. Demek ki 5-10 gözlü bir tabloda 4'ü %20'den kesinlikle fazla.
O zaman yine burada da bir birleştirme ihtiyacı var.
O zaman gene burada da bir birleştirme ihtiyacı var.
Burada da ben yine birleştirdim.
Burada da ben yine birleştirdim.
Birleştirme kullandım.
Birleştirmeyi kullandım.
Eğitimsizler, ilkokul mezunları ve diğerleri şeklinde, üzeri şeklinde gruplara birleştirdim.
Eğitimsizler, ilkokul mezunları ve diğerleri şeklinde, üzeri şeklinde gruplara birleştirdim.
Bu sefer bakın beklenen değerlerin hepsi 5'in üzerinde oldu.
Bu sefer bakın beklenen değerlerin hepsi 5'in üzerinde oldu.
Trend var mı ona bakıyorum.
Trend var mı ona bakıyorum.
3,8'den %8'e ve %16'ya çıkmış.
%3,8'den %8'e ve %16'ya çıkmış.
Gözle Sanki bir trend var.
Gözle baktığımda sanki bir trend var gibi ama istatistiksel açıdan acaba şurada bir artış söz konusu mu değil mi?
Ama istatistiksel açıdan acaba şurada bir artış söz konusu mu değil mi? Bunu anlamak için gelin ki kare değerinin çıktısına bakalım.
Bunu anlamak için gelin ki kare değerinin çıktısına bakalım, son tablosuna bakalım.
Son tablosuna bakalım. Son tabloda bana Pearson ki kare değerini veriyor.
Son tabloda bana Pearson ki kare değerini veriyor.
Ne olduğunu, ki kare değeri eğer ki kare analizi yapacaksak orada kullanacak.
Bunu öğrenmiştik ne olduğunu. Ki kare değeri eğer ki kare analizi yapacaksak orada kullanacaktık.
Ancak şurada bir de linear by linear association, lineer ilişki, doğrusal ilişki var mı diye onu veriyor.
Ancak şurada bir de linear by linear association, lineer ilişki, doğrusal ilişki var mı diye onu veriyor.
Buradaki kare değeri de 15,4.
Buradaki ki kare değeri de 15,4.
Gene buradaki P değeri de küçüktür 0,05.
Gene buradaki P değeri de küçüktür 0,05.
Böylece P değeri %5'ten küçük olduğu için şunu söyleyebilirim.
Böylece P değeri %5'ten küçük olduğu için şunu söyleyebilirim.
Evet, sigara içme ile eğitim arasında lineer bir ilişki vardır.
Evet, sigara içme ile eğitim arasında lineer bir ilişki vardır, bir trend vardır.
Bir trend vardır. Eğitim durumu arttıkça kişilerin daha çok sigara içer.
Eğitim durumu arttıkça kişilerin daha çok sigara içerler.
Bu bizim örneklerimizde böyle tabii.
Bu bizim örneklerimizde böyle tabii.
Gerçek uygulamada başka yerlerde sizin yapacağınız araştırmalarda aynı çıkmayabilir.
Gerçek uygulamada başka yerlerde sizin yapacağınız araştırmalarda aynı çıkmayabilir.
Yorumu ayrı bir mevzu.
Yorumu ayrı bir mevzu.
Buna girmeyelim.
Ona girmeyelim.
Sadece kare analizini trend olarak nasıl yorumlanacağını böylece göstermiş oldum.
Sadece ki kare analizinin ki kare trend olarak nasıl yorumlanacağını böylece göstermiş olduk.
Birazdan son bir
Birazdan son bir kayıt daha çekeceğim. Onda da ki kare trend analizini SPSS ile nasıl yaparız onun uygulamasını göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın.